Usta taze rulemiz geliyor mu?
Hemen geliyor usta.
Usta bu ne şu an?
Meşhur Konya pidesi, etli ekmek ve kuşbaşı pidesi.
Ay maşallah. Süper. Herhalde 1,5 metre açacaksın usta.
Fırınımız 1,5 metre. 1,40, 1,50 yaparız. Rulo yaptı.
Bugün çok değerli abilerimiz gelmiş yemeğe. Sosyal medyada bayağı beğenmişler. Onun için onlara bir özel yemek yapıyoruz. Umarım beğenirler. Ama zaten beğenmişler ki ta uzak yoldan gelmişler. Bayağı bir 100 kilometre uzak yoldan gelmişler. Bakalım.
Oğlum tereyağı dökülme.
Oo, pide kuşbaşı kaşarlı, o kıymalı süper gözüküyor.
Parsley.
Doğan sen, Doğan.
Üstüne çek ya aslan. Sonra beni de çek.
Oo, ustam gelmiş.
Çok uzak yerde değerli abilerim gelmiş. Onlara özel bir yemek ayarladık.
Teşekkür ederiz.
YouTube'dan bakmışlar, beğenmişler.
Kıymalı benim.
Evet.
Abi ben şimdiden doydum ya.
Teşekkür ederiz.
Şöyle bir Gökhan abi az geri çıkalım abi.
Erkan ustam. Ellerinize sağlık.
Yanmayalım.
Oo, çok güzel görünüyor ki kıymalılar ızgara.
Şöyle olmazsa olmazımız parsley.
Wow, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Süleyman abi hoş gelmiş. Gökhan abi, Salih Bey.
Teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık.
Elinize sağlık.